Geceler uzun, düşünceler dar. Kalbim çocuk ama dünya sert. Sevgi bizde plansızdı. Gidişin bende iz bırak. Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Dilim tutuk, kalbim yanık. Anlatamam, susup kaçtım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Gece üç kulaklık max, şehir susar. Herkes güler storylerde, ben donarım. Yakındın ama ulaşılmazdın. Adın vardı ama dokunulmazdın. Olgunluk dediler, ağır geldi çocuk kalbim. Suçlu mu sence? Sevdim seni sessizce. Bu şehir sevgiyi affetmezdi bence. Aynı ben değilim aynaya bakınca. Suçluluk çöker omzuma akşamca. Keşke kelimesi dilimde pas. Sen vardın, ben yoktum biraz.